Umurumda değil. Ne yaparsan yap. Bunca zaman susmam hataydı. Oğlumu senin yüzünden kaybettim ben. Ta o zaman konuşmalıydım. Kızımı da senin caniliklerinden korumak için anlatmalıydım.
Beni zıvanadan çıkartma kadın!
Çık. Ne istersen yap. Beni susturmak için öldürmen gerek, anladın mı? Öldürmen.
Neden ses gelmiyor Vedat? Niye sustular?
Bilmiyorum hala.
Ben çok merak ediyorum. Gidip bakacağım.
Sen sessiz ol. Geç mutfağa.
Kerime.
Baba. Ben de size seslenecektim. Benim acil eve gitmem gerek.
Bir şey mi oldu Feride? Kerime Hanım sesi iyi gelmiyordu telefonda.
Bilmiyorum baba, inşallah bir şey yoktur.
İnşallah kızım.
Yani ben son günün yanında kalmak isterdim ama annemi de görmem gerek.
Ben buradayım nasıl olsa. Hadi sen git yavrum.
Tamam. Tekrar geçmiş olsun baba. İyi akşamlar.
İyi akşamlar yavrum.
Ne yaptınız Yasin? Kimmiş bunu yapan?
Oteldeki herifi yakalamışlar. Sorgusu sürüyor. Malum görevde değilim ama malumatım olur benim. Bakalım arkadaşlar öğrenebilecek mi?
Umarım öğrenirler. Beni haberdar et, tamam mı?
Feride. Bir yaramazlık yok değil mi? İyisin sen.
Hı hı. İyi.